Kırşehir'de 2 gün önce Bahçelievler Mahallesi'nde bazanın içerisinde battaniye sarılı halde bulunan erkek cesedinin midesinden 50 kapsül içerisinde ve piyasa değeri yaklaşık 1 milyon TL olan 1 kilo uyuşturucu madde çıktı. İran uyruklu uyuşturucu kuryesinin ölüm nedeni ise midesindeki uyuşturucu maddeyi çıkarması için verilen sıvı olduğu belirlendi. Bahçelievler Mahallesi'nde dere kenarına bırakılan bir bazanın içerisinde battaniye sarılarak atılan cesedin yapılan incelemede İran uyruklu MA'ya ait olduğu tespit edildi. Olayla ilgili Afganistan uyruklu GM, FN, SZZ ve MN isimli şahıslar gözaltına alındı. 4 şüpheli Kırşehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nde ifadeleri alındıktan sonra adli mercilere sevk edildi. İfadelerinde suçunu kabul eden SZZ, MA'ya midesindeki uyuşturucuyu çıkarmak için ilaçlı su içirdiklerini ve sonrasında ağzının köpürmeye başlamasıyla panik olup MA'nın üzerine soyduklarını, çevre temizliği yaptıklarını anlattı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden SZZ tutuklanarak Kırşehir E tipi cezaevine gönderildi. Öte yandan çıplak halde battaniyeye sarılı olarak bazanın içerisine saklanan MA'nın cesedinde yapılan incelemede 50 kapsül içerisinde ve piyasa değeri yaklaşık 1 milyon TL olan 1 kilo uyuşturucu madde olduğu tespit edildi. MA'nın cesedi incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Çekeceğimiz çektik, olan bu kadar.